Şimdi bu filmin güzelliği şurada. Herkes bir samimi. Ortam samimi ya. İlker hariç. Ya o birazcık değişik yani. Aramızda da değişik yani.
Sıfır sıkıntı. 3 filmdir gerçekten motto hep aynıydı. Sıfır sıkıntı.
Karnın ağrıyana kadar gülebilirsin yani orada.
Çakallarla dans, hadi başla, sıfır sıkıntı. Sokakta usta, sistem bozuk ama hastasıyız dede. Başımız belada fark etmez yine de. Kirlenmiş hayat, gogo size misal.
Buyurun gelin seti gezdireyim size.
Bize saygı gerekli. Tek tabanca bir de tek de tetikli. Her yerde sıkı takip var muhtar. Mahalle çocukları bunlar kurtar. Pişmanım ama deri boyu.
Ekip olarak yine çok tatlı bir ekibiz. Çok harika bir ekibiz.
Alışamadım. Peşimden ayrılmaz, golümü de atarım. Del Piero Hikmet benim adım. Sokaklar bana dar gelir aslanım.
I like the way you move,
The way you shake and twist on the dance floor.
Girl, you got me in the mood.
Let's lose control, that's all that I ask for.
You got me feeling so good.
You got somebody, just forget him. What he can do, I can do it better. Çünkü hastasıyız dede. Çünkü hastasıyız dede. Çünkü hastasıyız dede. Çünkü hastasıyız dede.
Çünkü hastasıyız dede. Hastasıyız, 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 hastasıyız,
Hastasıyız dede.
Film güzel, son güne geldik.
Ne yapayım? Ne yapayım? Son günse ne yapayım? Biri biter, biri başlar. Daha bu üç.
Şevket desen saçma şakaları var.
Aslında her kadının içinde birazcık Fatma olduğunu düşünüyorum.
Vermiyorum. Fatma! Fatma! Fatma!
Yani tam ya Fatma yani. Başka Fatma olamazmış zaten.
İşte bugün patara çatara sahneleri var. Atraksiyonlu. Patlatacağımız araba şurada.
Hastasıyız dede.
Kendi evim gibi hissetmem çok hoş bir şey, önemli bir şey. Geriye dönüp baktığımda hem aileme hem evladıma gönül rahatlığıyla seyrettirebileceğim, işte biz böyle filmler çekmiştik, bu filmler vardı diyebileceğim bir şey. Bu yüzden çok mutluyum.
Üçüncü film Sıfır Sıkıntı'da tekrar buluştuk. İnanıyorum ki izlerken keyif alacaksınız.
Merhabalar, ben Ceyhun Yılmaz. Bu filmde seyyar yalak olarak bulunuyorum. İstediğimiz. İçeriz ama şu anda değil ha. Bak elimizde. <laughs> Genel olarak soruyorsan evet.
Koyuyorum abi.
Çakallarla Dans ekibine biz de katıldık. Sette olmaktan çok mutluyum. Gerçekten bünyeme çok iyi geldi.
Çakallarla Dans zaten tutan ve iyi olan bir işin içinde olmak, iyi bir projenin içinde olmak benim için büyük bir şans diye düşünüyorum.
Yani bu iki tane çekmenin getirdiği büyük bir rahatlık, huzur ve keyif ve eğlenceyle herkes tekrar Luna Park'a giden çocuklar gibi heyecanla sete geldik.
Çok heyecanlıyım. Bana şu anı yaşattığınız için bile teşekkür ederim. Şu koltuğa oturttunuz beni. Sette çay içiyorum. Evet. Polis geçiyor.
En çok güldüğüm set oldu. Ben çok güldüğüme göre ben öyle kolay kolay sette gülmem. Herhalde izleyici de çok gülecek gibi geliyor.
Hep komedi oynuyoruz da bu ayrı bir komedi yani. Bunun yeri çok ayrı yani. Hele Çakallarla Dans Sıfır Sıkıntı çok ayrı bir şey olacak yani.
Gençler konuşmuşlar, anlaşmışlar.
Hüseyin abi, geçiyorsun. Kız zaten konuşamıyor ya.
Burada bitmeyecek gibi geliyor bana.
Ama dörde başa varım yani, onu söyleyeyim.
Vallahi ben Murat Şeker adına ve kendi adıma ve tüm arkadaşlarım adına bütün ekibe teşekkür ediyorum. Herkesin çok eline sağlık.
Sıfır Sıkıntı yakında sinemalarda.